Kastamonu'da günün öne çıkan başlıkları şimdi sizlerle. Sinop İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü kadrosunda görevli polis memuru Sinan Şen, geçirdiği kalp krizi dolayısıyla hayatını kaybetti. Kastamonu polis memuru Sinan Şen'in naaşı Sinop'ta düzenlenen törenin ardından memleketine getirildi. Polis memuru Şen, Taşköprü Bükköy mevkiinde Tekev Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından sonsuzluğa uğurlandı. Kastamonu Merkez Esentepe Mahallesi'nde tek katlı evde yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine gelen itfaiye ekipleri evde yanmış cansız beden buldu. Olayla ilgili inceleme başlatıldı. AK Parti Kastamonu eski İl Başkanı Ahmet Keskin'in iki bin on üç yılında vefat eden eski vali Mustafa Kara'nın isminin Kastamonu'da yaşatılması yönündeki önerisi kamuoyunda hem destek hem de tepkiyle karşılandı. İlim Yayma Cemiyeti Kastamonu Şubesi eski Başkanı Mali Müşavir Fatih Köse bu öneriyi gündeme gelme çabası olarak yorumlarken Kastamonu'ya büyük hizmetler yapmış ve hiçbir beklenti içinde olmayan birçok Kastamonlu olduğuna dikkat çekti.